Siirt'te Kurban Bayramı'na saatler kala hayvan pazarında hareketlilik olduğu görülüyor. Merkez ve ilçelerdeki köylerden, yaylalardan getirilen büyükbaş ve küçükbaş hayvanlar hayvan pazarında müşteri bekliyor. Sabahın erken saatlerinden itibaren dolan pazarda kurban almak ve satmak isteyen vatandaşlar arasında sıkı pazarlıklar yaşanırken pazar ve küçükbaş kurbanlık hayvanlar ortalama üç yüz ile beş yüz T L'ye, büyükbaşlar ise iki bin beş yüz ile on bin arasında satılıyor. Satıcılar bu sene kurbanlık hayvanların hem bol hem de ucuz olduğunu söylüyorlar.
Hacı Hasan biz bir de pere hoşu bistîne.
Hala bes Hacı Hasan.
Ha,
Sese sese Hacı Hasan. Se milyon. Pere bas nedi başı beşi nedi de.
Her du çarşı.
Pazarda hayvan satıcıları ile kurbanlık telaşına düşen vatandaşlar arasında kıyasıya pazarlıklar yaşanırken satıcılar fiyatların düşük olmasından, alıcılar ise yüksekliğinden yakındı. Kurbanlık hayvan satıcıları fiyatların geçen yıl ile hemen hemen aynı olduğunu ve değişmediğini ifade ediyor. Özellikle dışarıdan ithal edilen hayvanlar ve etlerin ucuz fiyata satılmasından dolayı işlerinin istedikleri gibi gitmediğini, tek geçim kaynaklarının hayvancılık olduğunu, Kurban Bayramı'ndan büyük beklentiler içerisine girdiklerini, ne yazık ki hayal kırıklığına uğradıklarını dile getiriyorlar.
Bu sene fiyatlar çok ucuz. Şimdi kurbanı geçen sene göre çok ucuzdu. Şimdi bu sene dört yüz dört yüz elli civarıdır, beş yüz milyondur. Geçen sene zaten aynı, bu sene daha ucuzdur.
Vallahi geçen sene de yine yedi yüz ellidir, yine de yedi yüz elli, altı yüz, beş yüzdür tanesi satıyorlar.
Geçen sene altı yüz yedi yüz milyondur.
Geçen sene de aynıdır.
Yani geçen sene göre aynı, zaten değişen bir şey yok.
Yani hiç değişme bir şey yok. Zaten masrafı da çıkartmıyoruz, biz boşuna çalışıyoruz. Tabii şimdi saman pahalıdır, arpa pahalıdır. E ne yapacağım? Başka bizim idaremizde hayvan işidir. Başka bir şey işimiz yoktur. Bir çalışma bir yerde bir iş yok. Geçen sene yirmi kilosu yirmidir, bu şimdi on beştir, on ikidir.
Burada Kurdi haberine.